Herkese selamlar. WeAlgo kanalını kurduğumdan beri en çok aldığım yorum, en çok aldığım istek: hocam 3Commas bot platformunu tanıttınız mı? Hocam 3Commas bot platformunu ne zaman tanıtacaksınız? Hocam 3Commas bot platformu ile alakalı sizin eğitim içeriği çekmenizi istiyoruz şeklinde çok fazla yorum hem Telegram grubumuzda hem YouTube videolarımızın altında almıştık. Birazcık geç kaldığımızın farkındayım. Ama geç olsun güç olmasın diyoruz ve 3Commas bot platformunu incelemeye bu videomuzda başlıyoruz. Çok kapsamlı bir eğitim videoları serisi yapacağız. Adım adım A'dan Z'ye 3Commas bot platformu ile ilgili her şeyi öğreneceğiz. Ekranımı paylaşarak anlatımıma başlamadan önce her zaman olduğu gibi sizlerden bir yorum, bir de beğeni desteği istiyorum arkadaşlar. WeAlgo kanalına abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica ediyorum. Şimdi ekranımı paylaşarak yavaş yavaş 3Commas bot platformunu incelemeye başlayacağım. 3Commas web sitesiyle incelememize başlayacağız arkadaşlar. Sizlerden bir ricam var. Lütfen acele etmeyin. Bu eğitim videoları boyunca A'dan Z'ye adım adım 3Commas ile ilgili her şeyi öğreneceğiz. 3Commas oldukça detaylı bir bot platformu. O yüzden yavaş yavaş sindire sindire öğrenmemiz lazım. Adım adım ilerlememiz lazım. Bu videomuzda da 3Commas'ın web sitesini inceleyerek işe başlayacağız. 3Commas'ın özellikleri hakkında konuşacağız. 3Commas hesabınız yoksa arkadaşlar videonun açıklamalar kısmında %10 indirimli davet bağlantım var. Davet bağlantıma tıklayarak kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Kaydınız varsa da, yani önceden açmış olduğunuz bir kaydınız olabilir. Lütfen yeni bir mail adresiyle WeAlgo referans linkiyle kaydınızı gerçekleştiriniz. Bu şekilde topluluğumuza destek olunuz. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Öncelikle dil desteklerinden bahsedelim. Arkadaşlar 3Commas'ta Türkçe dil desteği var. Bakın buradan Türkçe diline getirebiliyorsunuz. 3 günlük pro ücretsiz deneme hakkınız var. Şimdi bu videoyu izlediğiniz zaman dediğim gibi referans linkimle kaydınızı gerçekleştirin. Ama hemen bence kullanmaya başlamayın. Videolarımızı bekleyin. 3 günlük hakkınızı bu şekilde değerlendirin. Şimdi ana sayfamızda aşağıya doğru inelim. 3Commas bütün büyük borsalarla arkadaşlar entegre bir şekilde çalışıyor. Bakın şurada borsaları görebilirsiniz. Binance, Bybit, OKEx, KuCoin, Binance TR, Bitfinex, Bitget gibi gibi borsalarla entegre bir şekilde çalışıyor. Biz 3Commas'ı WeAlgo olarak hangi borsalarda kullanacağız? Bitget'te ve HTX'te kullanacağız arkadaşlar. Çünkü Bitget'te %25, HTX'te %25 komisyon indiriminiz var. Videonun açıklamalar kısmına gene bu borsaların davet bağlantılarını da koyarım. Şimdi yukarıya doğru çıkalım. Şuradan alım satım botlarına tıklayalım üst menümüzden. Alım satım botlarına tıkladığımız zaman arkadaşlar 3Commas'ta ne tarz botlar kurabiliyoruz?
DCA botlarımız var, grid botlarımız var ve sinyal botu. Sinyal botu dediğimiz neydi? TradingView'de bir indikatörünüz olabilir, bir stratejiniz olabilir. Oradan gelen sinyallerle 3Commas'ta bot kurabilirsiniz. Grid botlarımız neydi? Belirli bir aralıkta, belirli bir en alt fiyat, en üst fiyat arasında her alımın bir satımla eşleştiği botlardı. Ve DCA botlar bizim favorimiz, benim ve WeAlgo topluluğunun favorisi DCA botlardı. 3Commas'ta gerçekten çok ileri seviye gelişmiş DCA botları kurabiliyoruz. Sinyalle ekleme özelliği var. Bir yıla kadar backtest alma özelliği var. Botumuzun bildirimleri aldı, sattı, zarar etti, stop oldu. Telegram tarafından bize bildiriliyor. Yani Telegram'la entegre bir şekilde çalışıyor. Onun dışında paper trade özelliği var. Yani siz özellikle öğrenme aşamasında kendi paranızı riske etmeden demo hesap üzerinde alımlarınızı, satımlarınızı yapabilirsiniz. Öğrenme sürecinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Yine 3Commas'ta başkalarının yapmış olduğu botları inceleyip, istatistiklerini inceleyip dilerseniz kopyalayabiliyorsunuz ve cep telefonundan da uygulama mağazasına giderek cep telefonlarınıza 3Commas'ın uygulamasını indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Dilerseniz üst menüden devam edelim. Fiyatlar hakkında biraz da konuşalım. Şöyle planlara tıklayalım. 3Commas'ta 3 çeşit ödeme planı var arkadaşlar. Yıllık alırsanız %25 indirim var. 2 yıllık alırsanız %35 indirim var. Biz aylık kısmından inceleyelim dilerseniz. Ücretsiz aylık 0 dolar, Pro aylık 49 dolar ve Expert aylık 79 dolar. Dilerseniz Pro planını inceleyelim. Pro planımızda 50 aktif Smart Trade, 50 sinyal botu, 10 grid botu, 50 DCA botu ve 500 aktif DCA trade'i yapabiliyoruz. Onun dışında aylık 10 tane backtest hakkımız var. Expert planı seçersek bot sayılarımız artıyor ve aylık 100 tane backtest hakkımız oluyor. Ödeme planımız bu şekilde. Dediğim gibi WeAlgo referans link ile kayıt olursanız %10 indiriminiz olacak. Şimdi bu videoda 3Commas ile ilgili sizlere söylemek istediğim son şey çözümler kısmında arkadaşlar. Sizler lütfen 3Commas'ın web sitesini detaylı bir şekilde inceleyiniz. Gerçekten çok önemli, incelenmesi gereken özellikleri var. Ben hepsini tek bir videoda anlatmam mümkün değil. Video acayip uzar. Bakın burada çok enteresan bir şey var. Ben buraya başvuru yapacağım. Çok istemcili kripto varlık yönetimini otomatikleştirin. Kripto varlık yönetimini basitleştirin. Stratejileri otomatikleştirin. Portföyleri optimize edin ve müşterileri yönetin. Hepsi tek bir platformda. Tabii ki hemen değil. Öncelikle eğitim videolarımızı çekeceğiz. Platformu A'dan Z'ye öğreneceğiz. Zaten biz algo biliyoruz. Sadece platforma karşı bir acemilik sürecimiz olacak. Bu acemilik sürecini de eğitim videolarımızla atlatacağız. Ben o esnada başvurumu yapacağım. Bakın burada başvuru yapabiliyoruz. Varlık yöneticileri için 3Commas'ın nasıl çalıştığını görün. Başvurumuz onaylandıktan sonra anladığım kadarıyla dileyen topluluk üyelerimizin hesaplarını buradan kontrol edebileceğim. Dediğim gibi şimdi için değil ama ilerleyen süreçlerde bunu da 3Commas'ta yapacağız arkadaşlar. Evet, ilk videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda 3Commas terminalini incelemeye başlayacağız. API bağlantımızı yapacağız ve ilk botumuzu yavaş yavaş kuracağız. Grid botlarla başlamayı düşünüyorum. Öncelikle grid botlar, daha sonra DCA botlar şeklinde eğitim videolarımıza devam edeceğiz. Bu videoda sizlerden istediğim tek şey videonun açıklamalar kısmındaki davet linkinden 3Commas'a kaydolmanız. Bir 3Commas hesabınız varsa da lütfen yeni bir mail adresiyle kaydınızı gerçekleştiriniz. Bu şekilde WeAlgo topluluğuna destek olunuz ve acele etmeyiniz. Yavaş yavaş adım adım 3Commas bot platformunda uzmanlaşacağız. Harika eğitim videoları yapacağız. Lütfen sabırlı olunuz. Her zaman olduğu gibi önce para kazanmaya değil, öğrenmeye odaklanınız. İlk videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz sizlerden bir beğeni, bir de yorum desteği rica ediyorum. WeAlgo kanalına ilk defa denk geldiyseniz lütfen kanalımıza abone olunuz. Bildirimleri açınız. Bu kanalda yayınlanan bütün içerikleri düzenli bir şekilde tüketmeniz, izlemeniz, Algo Trade öğrenmeniz açısından gerçekten çok önemli. Sizleri Telegram grubumuza da davet ediyoruz. Telegram grubumuz herkesin mesaj yazabildiği, Algo Trade ile alakalı birbirine danışabildiği bir gruptur, bir topluluktur. Sizler de bu değerli topluluğun üyesi olmalısınız. Şimdilik sizlere veda ediyorum dostlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.